Merhaba sevgili koçlar. Bugün yaşamın güzel yanlarının ortaya çıkacağı keyifli bir gün geçirmeye hazırlanın. Özel yaşamdaki sorun ve anlaşmazlıklar üzerinde düşünmek yerine anın tadını çıkarmaya yönelmelisiniz. Bugün 25 Şubat 2016 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişkiler, sosyal ve sanatsal kavramları ön plana çıkarabilir. Bugün duygu ve düşüncelerimiz arasında daha rahat denge kurabilir, ilişkilerde eşitlik ve paylaşım kavramlarını önemseyebiliriz. Öğleden sonra Ay, Kova burcundaki Venüs'te üçgen açı yaptığında daha iyimser ve şanslı enerjiler devrede olacak. Sosyal yaşam canlanırken arkadaşlarımız ve grup çalışmalarına vakit ayırabiliriz. Yakınlarımız ve özellikle bayanlardan daha fazla destek almamız mümkün. Güzellik, estetik, bakım gibi çalışmalardan alacağımız verim de artabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.